Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Oblivion'la birlikte tekrar karşınızdayım. En son kaldığım yeri aslında açık konuşayım hatırlamıyorum. <laughs> O yüzden buradaymışım. Yani buradan devam edeceğim o yüzden. En son Finger of the Top mı öyle bir görev yapmıştık diye hatırlıyorum ben ama. Hani Finger of the Mountain. Bu görevi yapmışız. Okey, tamam. Devam edeceğiz o halde. Bizi sanırım buradan başka bir yere yönlendirmişlerdi. Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Bilmiyorum şu an. Dur bir dakika. Şöyle Master Volume'ü biraz kısalım. Müziği açalım. Müzik çok iyi oyunda. Müziğin sesi yüksek olsun. Şimdi burada biri var. Onunla konuşacağız üst katta. Üzerinden epey zaman geçince
Well met.
sıkıntı oldu.
Good day.
Bu değilmiş. Bu hanımefendi. Kara Hill.
Hello, associate. To earn a recommendation from me, you need simply prove you are able-bodied.
Tamam. Recommendation.
Unlike some...
Ready.
Then allow me to explain the task. The Council of Mages has entrusted me with resolving a situation along the Gold Road.
Yeni görevimizi alıyoruz.
Several traveling merchants have been found dead along the Gold Road recently, even more missing.
Gold Road'da birkaç tüccar ölü bulunmuş.
The Council has asked that I put a stop to it.
Bazısı kayıpmış.
You are going to help me do so.
Peki.
We believe the killings are the actions of a rogue mage.
O kaçak büyücülermiş öldürenler.
Battle mages have been sent to the Brina Cross Inn, the only common link between the victims.
Onu öyle düşünüyormuş en azından.
You are to travel north to the Brina Cross Inn and speak with Ariel Gerard. She will give you further instructions.
Peki.
Some mages do not abide by the principles of the guild and operate outside its boundaries. The frost burns found on the victims in this case indicate a mage was responsible for their deaths.
Don yanığı varmış.
Likely not.
O yüzden
Bye.
bize de şey verdi. Scroll verdi ki o buz büyüsüne karşı kendimizi savunabilelim. Bizi bir de bir hana gönderdi. O handa bize yardımcı olacakmış bir hanımefendi. Auriel Gerard. Buraya gideceğiz. Peki. Kendimize bir ayakkabı alsaydık iyi olurdu ya. <laughs> Hobbit gibi dolanıyoruz ortalıkta.
Ups. Ya ben sanki şeyi hatırlıyorum ya. Bu video ayarında Defaded mi düşünmem lazım? Dur bakayım. Yo. Grass distance. Ha yok. Tamam, yüksek olması lazım. Mantıken tabii de. Sanki daha ileriyi görebiliyorduk ya. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Bunda hızlı koşma da yok ya. O biraz yoruyor. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Bilmiyorum haberiniz var mı? Elder Scrolls 4 Oblivion'ın yeni remaster'ı, remake'i mi, remaster mı ne bir şeyi gelecek. Henüz ne diyorlar bilmiyorum ama remaster deniyor. Burada büyük ihtimal ben de oynarım onu eğer olursa bir şey. Şeyden önce geleceği söyleniyor. Skyblivion'dan önce geleceği söyleniyor. Zaten Skyblivion'ı bekliyorduk. Onu da oynarız diye. Ondan önce geleceği söyleniyor ki bu çok güzel bir haber çünkü ben bir Oblivion hayranı olarak, <laughs> Elder Scrolls hayranı olarak özellikle Oblivion, bunu kesinlikle burada belki de canlı yayında oynarız diye düşünüyorum. Hemen hemen her şeyini yaptığımızı biliyorsunuz.
Pay up or else.
Az önce buradan guard geçti. Sen nasıl?
We can.
Bak guard. Guard help me. Guard değilmiş o.
Yo.
Geber.
Hail.
Hail. Şimdi benim büyü... He, dur bakayım. Şurada 1 3 o. Buradan büyü alacağım. Şey büyüm yok mu? Health var ya, nasıl yok? Tamam. Cold Touch'a devam. Cold Touch en güçlü büyü. Şu an için. Zaten biliyorsunuz onlarca video var kanalda Oblivion'la ilgili. Hepsinde zaten birçoğunu deneyimlemiş olmuştuk. F5. Aa. Şu manzara çok güzel değil mi ya? Şu manzara. Neydi? TM miydi? Aynen.
F12 çalışmadı. Neden çalışmıyor? Olamaz. Şu an şeyi kaçırıyoruz. Ah. Zaten şey de çalışmıyor. Hiçbir arayüz Steam arayüzü çalışmıyor şu an. Shift Tab da çalışmıyor. İşte bu dertlerden dolayı o Bethesda'nın beli <laughs> doğrulmuyor. Geldik. Burada iki tane mezar var. Kimlerin acaba? Buraya gireceğiz.
Any time now.
Only thing. Hello, stranger.
Merhaba.
What can I do for you? Cariel has sent you, has she not? Go and speak with Christoph.
<laughs>
Rent a room for the night. Once you have your room, I will meet you there. If anyone asks, you are a traveling merchant, nothing more. Do not say otherwise to anyone.
Çok iyi görev.
No, friend, I'm afraid I don't know the way to Cheydinhal. But good luck in your travels. Please.
Greetings, Breton.
O da kiralayacağız.
Welcome to the Brina Cross Inn. Can I interest you in something to eat, or perhaps a bed for the night?
O da.
Let me guess. Traveling on business? You don't look like... Ah, yes, thought so. We get many of them traveling through here. Well, we used to. Haven't seen as many lately, what with the, well, you know, the murders. I don't like to talk about it much, as it's bad for business.
Herkesin de haberi var.
At any rate, would you care for a bed for the night?
Evet.
Right then. The bed is just upstairs at the back of the inn. Sleep well. I can show you some new things.
Sen ne konudaydın? Blunt weapon.
May I interest you in some of my fine wares?
Peki ticarette nelerim var? Oha, bende bayağı bir şey varmış. <laughs> Oo, bir sürü fatigue. Şunları al.
Oh, you've made a good bit.
Bu aynı iksir olayını, simya olayını ben şu an Kingdom Come Deliverance 2'de yapıyorum. <laughs> Papatya çayı üretip üretip satıyorum.
Thank you.
Çok iyi, çok eğlenceli o yani.
You too.
Pardon me, did I hear you say that you're a traveling merchant?
Eyvah. Yes.
Don't you worry, what with the recent killings and all? I'd be ever so scared if it were me. I haven't left the inn in days, just in case.
Herkesin de haberi oldu birden.
Well, you take care of yourself. I'd hate to hear about another Senseless.
Kesin bu hanımefendi bir şey yapacak.
Hello there.
What's new with you?
I ran across a couple of mud crabs not long ago. Annoying creatures.
Klasik Oblivion sesleri şu an. <laughs> Diyalogları.
Bounce. Brutes.
Uyuyalım.
Hello there.
Heh, geldin mi?
All right, it should be safe to speak here. Once you've rested here, you need to continue along the Gold Road, heading east towards Kvatch.
Oo, Kıvaç'a mı gönderiyorsun?
I shall be following out of sight, along with a fellow battle mage. Make no attempts to speak to us. Trust that we will protect you.
Peki, güveniyorum.
Should you be confronted by this cowardly mage, do not hesitate to protect yourself by whatever means possible. Once the mage has revealed himself, we will step in and settle a matter quickly.
Bu abla da Breton galiba. Beni takip edeceklermiş Kıvaç yoluna kadar.
Now get yourself some sleep.
Arkadan koruyacaklarmış birkaç tane Battle Mage'le.
You'll need to be well rested.
Eğer bir zorla karşılaşırsan güç kullanmaktan çekinme diyor. Gidiyoruz. Kıvaç yoluna doğru gideceğiz buradan. Dur bakayım. Şimdi gideceğim. Duyduktan neyse şimdi gideyim. Kıvaç yolu burada mı? Bu oyunda tüccar olarak oynamak nasıl bir his olurdu acaba? Böyle yolculuk edip. Canlı yayında bunu yapabiliriz bak. Oblivion'da veyahut Skyrim'de. Eğer oyun ekonomik anlamda buna izin verseydi, ticaret anlamında, bunu çok güzel bir RPC olurdu böyle. Sadece fast travel kullanmadan yolda seyahat ederek yanına muhafızlar alarak oynadığım bir mod düşünsenize. Çok güzel olurdu bence. Benim peşimden geliyorlarmış şu an. Ben boşuna mı yola çıktım acaba? Yanlış mı yaptık ya? Uyudum ama ben. Manzaraya bakar mısınız ya? F12 hala çalışmıyor. <laughs> Gelen giden yok. Bence yanlış oldu. Uyuyacaktık. Oyunun ismi de şu olurdu ya da modun işte Merchants of Elder Scrolls <laughs> gibi.
Bence yanlış yapıyoruz. Ne oluyor orada? <laughs> Yaşayan bir dünya var ya, o çok iyi ya. Yanlış oldu ya, dur. Bir gece uyuyacağız burada.
I see you. Hello.
Hello there.
Daha yeni geliyor. Skyrim'de böyle değil işte. Uyu. Evet, uyumam gerekiyormuş. Gece olmasaydı iyiydi bu arada. <laughs> Bak o kadın da gitti galiba. Ha, bunlar takip edecekler beni. Guard var. Guard yine hiçbir şeyi bilmiyor tabi. Bunlar geliyor peşimden. Bu kadar da yakından <laughs> takip etmeyin ama.
I'm afraid your journey ends here, traveler.
Aha bu. Bak işte. Biliyorum ya.
I'll be taking whatever you're carrying. After you're dead, of course. I do hope it's more than the last few had. They were most disappointing.
Dur, bize şey vermişti. Scroll. Elektrik attı. Siz niye guard'a saldırıyorsunuz? Imperial... Bir dakika, ne oluyor burada? Aha. Aha öldü. Niye buna saldırıyorlar?
Oh, this is the part where you fall down and bleed.
Bu da mı haydut?
That's the best you can do.
Bunlar niye saldırdı ya? Bunları alayım. Tamam. Şimdi geri döneceğiz. Anvil. Anvil ile Kıvaç arası ne kadar yakınmış bu arada. F5. Ne olur ne olmaz. Elektrik melektrik gider şimdi. Evet. Sen ne?
Hello. So, what of the rogue mage?
Ne kadar uzun.
Has he been found? A she, you say? And she's dead. Well, Ariel and Roliand did what needed to be done. No more innocent deaths. At least for now. You have done well enough for yourself. I'll pass along my recommendation to Ralis.
Teşekkürler.
Though I must say I doubt it will do you much good in the end. You'd be surprised how easily they forget about the little people. You too.
Hallettik bunu. Okey. Şimdi. Bu Magic bir film olsaydı bu ablayı Brain of Tart yani Güvenlerin Chris oynardı herhalde.
Good to see you.
Şimdi buradaki işimiz bitti. Bruma'ya gideceğiz. Bruma'ya gidelim. Orada bölümü sonlandıralım. Of, manzaraya bakın. Öf ya, bu manzarayı niye alamıyoruz ekran görüntüsü? Neyse dur, save edelim. Ben de save edeyim. Save. Tamam. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.